bin dokuz yüz elli beşte Disneyland, Kaliforniya, Anaheim'da yeni açılmıştı ki on yaşında bir çocuk içeri girip iş istedi. O zamanlar iş kanunları gevşekti ve çocuk, tanesi sıfır virgül elli dolardan rehber kitap satan bir pozisyon almayı başardı. Bir yıl içinde, daha yaşlı çalışanlardan numaralar öğrendiği Disney'in sihir dükkanına geçti. Şakalar denedi ve ziyaretçiler üzerinde basit rutinler denedi. Kısa süre sonra sevdiği şeyin sihir yapmak değil, genel olarak performans göstermek olduğunu keşfetti. Gözünü komedyen olmaya dikti. Gençlik yıllarından başlayarak Los Angeles çevresindeki küçük kulüplerde sahne almaya başladı. Kalabalık küçüktü ve gösterisi kısaydı. Nadiren beş dakikadan fazla sahnede kaldı. Kalabalığın içindeki insanların çoğu, dikkatlerini veremeyecek kadar içki içmekle veya arkadaşlarıyla konuşmakla meşguldü. Bir gece tam anlamıyla stand-up rutinini boş bir kulübe teslim etti. Göz kamaştırıcı bir iş değildi ama daha iyiye gittiğine hiç şüphe yoktu. İlk rutinleri sadece bir veya iki dakika sürerdi. Liseye geldiğinde materyali beş dakikalık bir gösteriyi ve birkaç yıl sonra on dakikalık bir gösteriyi içerecek şekilde genişledi. on dokuz yaşında, her seferinde yirmi dakika boyunca haftalık performans sergiliyordu. Rutini yeterince uzatmak için gösteri sırasında üç şiir okumak zorunda kaldı, ancak becerileri gelişmeye devam etti. Deney yapmak, uyum sağlamak ve pratik yapmak için bir on yıl daha harcadı. Bir televizyon yazarı olarak işe girdi ve yavaş yavaş talk show'larda kendi görünümünü elde edebildi. The Tonight Show ve Saturday Night Live programlarına düzenli konuk olma yolunda ilerlemişti. Sonunda yaklaşık on beş yıllık çalışmanın ardından genç adam ün kazandı. altmış üç günde altmış şehir gezdi. Sonra seksen günde yetmiş iki şehir. Sonra doksan günde seksen beş şehir. Ohio'daki bir gösteriye on sekiz bin altı yüz doksan beş kişi katıldı. New York'taki üç günlük gösterisi için kırk beş bin bilet daha satıldı. Kendi türünün zirvesine fırladı ve zamanının en başarılı komedyenlerinden biri oldu. Adı Steve Martin'dir. Motive olmanın yolları, geçenlerde Steve Martin'in harika otobiyografisi Ayakta Doğma'yı bitirdim.
Martin'in hikayesi, uzun vadede alışkanlıklara bağlı kalmak için gerekenlere büyüleyici bir bakış açısı sunuyor. Komedi çekingenler için değildir. Sahnede tek başına performans gösterip tek bir kahkaha bile alamamaktan daha fazla insanın kalbine korku salacak bir durum hayal etmek zor. Yine de Steve Martin, on sekiz yıl boyunca her hafta bu korkuyla yüzleşti. Kendi deyimiyle öğrenmekle geçen on yıl, rafine etmekle geçen dört yıl ve çılgın bir başarı olarak dört yıl. Çoğumuz motivasyonumuzu korumakta zorlanırken neden Martin gibi bazı insanlar alışkanlıklarına bağlı kalıyorlar, şakalar yapıyor, çizgi film çiziyor veya gitar çalıyorlar mı? Kaybolanlar yerine bizi içine çeken alışkanlıkları nasıl tasarlarız? Bilim adamları bu soruyu uzun yıllardır inceliyorlar. Hala öğrenilecek çok şey olsa da, en tutarlı bulgulardan biri, motivasyonu korumanın ve arzunun doruk seviyelerine ulaşmanın yolunun, başa çıkılabilir zorluktaki görevler üzerinde çalışmak olduğudur. Goldilocks kuralı, insan beyni bir meydan okumayı sever, ancak bunu yalnızca optimal bir zorluk bölgesi içindeyse yapar. Tenisi seviyorsanız ve dört yaşındaki bir çocuğa karşı ciddi bir maç oynamaya çalışırsanız, çabuk sıkılırsınız. Çok kolay. Her puanı kazanacaksınız. Tersine, Roger Federer veya Serena Williams gibi profesyonel bir tenisçiyle oynuyorsanız, maç çok zor olduğu için motivasyonunuzu hızla kaybedersiniz. Şimdi size eşit olan birine karşı tenis oynamayı düşünün. Oyun ilerledikçe birkaç puan kazanırsınız ve birkaç puan kaybedersiniz. Kazanma şansınız yüksek, ancak yalnızca gerçekten denerseniz. Odak noktanız daralır, dikkat dağıtıcı şeyler kaybolur ve kendinizi tamamen elinizdeki göreve vermiş bulursunuz. Goldilocks kuralının en iyi örneğidir. Goldilocks kuralı, insanların mevcut yeteneklerinin sınırında olan görevler üzerinde çalışırken en yüksek motivasyonu yaşadıklarını belirtir. Çok zor değil. Çok kolay değil. Tam kararında. Martin'in komedi kariyeri, pratikte Goldilocks kuralının mükemmel bir örneğidir. Her yıl komedi rutinini genişletti ama yalnızca bir veya iki dakika. Her zaman yeni materyaller ekliyordu ama aynı zamanda gülmeyi garanti eden birkaç şakayı da saklıyordu.
Onu motive etmeye yetecek kadar zafer ve sıkı çalışmasına yetecek kadar hata vardı. İlerlemenizi ölçün, hedeflerinize ulaşmak için nasıl motive kalacağınızı öğrenmek istiyorsanız, motivasyon yapbozunun anlaşılması çok önemli olan ikinci bir parçası vardır. Çok çalışmanın ve mutluluğun mükemmel karışımını elde etmekle ilgisi var. Optimum zorluk seviyesindeki zorluklar üzerinde çalışmanın sadece motive edici olmadığı, aynı zamanda büyük bir mutluluk kaynağı olduğu da bulunmuştur. Psikolog Gilbert Brim'in dediği gibi, insan mutluluğunun önemli kaynaklarından biri, ne çok zor ne de çok kolay, uygun zorluk düzeyinde görevler üzerinde çalışmaktır. Bu mutluluk ve en yüksek performans karışımına bazen akış adı verilir. Bu, sporcuların ve performansçıların bölgedeyken deneyimledikleri şeydir. Akış, elinizdeki göreve o kadar odaklandığınızda, dünyanın geri kalanının gözden kaybolup gittiğinde deneyimlediğiniz zihinsel durumdur. Bununla birlikte, bu en yüksek performans durumuna ulaşmak için, yalnızca zorluklar üzerinde doğru zorluk derecesinde çalışmanız değil, aynı zamanda anlık ilerlemenizi de ölçmeniz gerekir. Psikolog Jonathan Haidt'in açıkladığı gibi, bir akış durumuna ulaşmanın anahtarlarından biri, her adımda nasıl ilerlediğiniz hakkında anında geri bildirim almanızdır. Şu anda ilerleme kaydettiğinizi görmek inanılmaz derecede motive edici. Steve Martin bir şaka anlatırdı ve kalabalığın kahkahalarına dayanarak işe yarayıp yaramadığını hemen anlardı. Bir kahkaha kükremesi yaratmanın ne kadar bağımlılık yaratacağını hayal edin. Martin'in harika bir şakadan aldığı olumlu geri bildirimler, muhtemelen korkularını yenmek ve ona haftalarca çalışması için ilham vermek için yeterli olacaktır. Hayatın diğer alanlarında, ölçüm farklı görünse de, motivasyon ve mutluluğun bir karışımını elde etmek için bir o kadar önemlidir. Teniste, puanı kazanıp kazanmadığınıza bağlı olarak anında geri bildirim alırsınız. Nasıl ölçülürse ölçülsün, eğer motivasyonu sürdürmek istiyorsak, insan beyninin ilerlememizi görselleştirmek için bir yola ihtiyacı vardır. Galibiyetlerimizi görebilmemiz gerekiyor. Motivasyona giden iki adım. Uzun vadede nasıl motive kalacağımızın gizemini çözmek istiyorsak, şunu söyleyebiliriz: Goldilocks kuralına bağlı kalın ve üstesinden gelinebilir zorluktaki görevler üzerinde çalışın. İlerlemenizi ölçün ve mümkün olduğunda anında geri bildirim alın. Hayatınızı iyileştirmek istemek kolaydır. Ona bağlı kalmak farklı bir hikaye. Sonsuza kadar motive olmak istiyorsanız, üstesinden gelinebilir bir meydan okumayla başlayın, ilerlemenizi ölçün ve süreci tekrarlayın.